Beni şoka uğrattığı için bu ürünü size göstermek istiyorum. Ben çok dövmeli biriyim. Ve bu dövmelerimi dönem dönem kapatmak istiyorum. Ve çok fazla fondöten denedim arkadaşlar. Yani piyasada olup da benim denemediğim fondöten kalmamıştır. Uygun fiyatlı veya yüksek fiyatlı fark etmeksizin. Şöyle şunu da göstermek istiyorum. Ama şu şöyle göstereceğim. İnanılmaz bir kapatıcı. Ben bunu Temu'dan aldım. Ama bunu alırken dikkat edin. Ten renginize tam olarak uyumlu alın. Benim aldığım bronzlaştığım için tenime bir tık açık kaldı. Şöyle sticker gibi yapışıyor ve bulunduğu alandaki dövmeyi %100 kapatıyor. Yalnız şöyle bir durum var. Bu sticker çıkmıyor. <laughs> Yani kolay kolay çıkmıyor. Benim bu sticker'daki bu kapatıcılığı çıkartmam 5-6 günümü falan aldı. Ben bunu Temu'dan 70 TL'ye almıştım. Vergisiyle beraber 100-150 TL'ye gelebiliyor. Burada şunu söylemek istiyorum. Bunu böyle alıyorsunuz, yapıştırıyorsunuz ve yapıştırdıktan sonrasında etrafını ya fondötenle kapatıyorsunuz ya da bundan iki tane yapıştırıyorsunuz. Bana ürün şöyle beşli geldi. Ve aynı bu cipslerdeki dövme mantığıyla geliyor. Yalnız kapatıcılığı inanılmaz güzel. Hani düğünlerde veya organizasyonlarda dövmesini kapatmayı düşünenlere ben böyle denedim ve çok beğendim. Türkiye'de bir alternatifi var mı bilmiyorum. Belki Türkiye'de de satıştadır bu arada. Yanlış konuşmuş olmayayım. Ama %100 işe yarıyor.